Kurbanlık hayvan doğursa ne olur? Bir hayvanın hamile olduğu bilindiği halde kesilmesi tavsiye edilmez, uygun değildir. Fakat kesilince de bu haram işledi, bunun kurbanı olmadı diye böyle bir hüküm de söylemek doğru değildir. Kesilirse kurban olma açısından geçerli olur ve kesilen bu hayvan etinden yenir. Kurbanlık bir hayvanın kesilmeden önce doğurması, yavrusu da kendisiyle beraber kesilir. Bu konuda ihtilaf olmakla beraber kesilmeden doğurdu, kesilir veya sadaka olarak verilir, canlı olarak. Veya kesti, karnından sağlam çıktı, bu da kesilir. Hatta ölü doğarsa bu da ihtilaflıdır. Bazıları diyor ki anaya bağlı olduğundan dolayı kesilince, eğer anası kesilmesinden dolayı ölmüşse, öyle bir bilginiz varsa kesilmiş sayılır. Ama anası kesilmeden önce karnında ölmüşse zaten o ölü sayılır. Dolayısıyla İmam-ı Azam Ebu Hanife'ye göre tam teşekkül etmeyen yavru anasının kesilmesiyle beraber ölü bulunmuşsa bunu yemenin caiz olmadığını söyler. Çünkü annesinin kesilmesi onun kesilmesi anlamına gelmez.